Kaptan bana adam geldi.
Bekle bekle bekle. Sana mı geldi? Barış'a dön, Barış'a dön.
Of. Burada burada burada.
Elimde kar 98 var ya.
Oğlum niye bitiriyorsun ki hemen ya? Emre abi geri çekil Emre abi.
Emre abi yasnaya gelir misin?
Geldim abi, arkandayım.
Arka geliyor ama.
Arkamızda adam var.
Geldi.
Evet geldi.
Bırak gelsin. Bomba atayım mı?
2-3 kişiler. At istiyorsan abi.
Attım. Dans ettirdim.
Ay Emre abim gelmiş.
Burası da geliyor.
Abi diğer taraf geldi.
Bura. Tamam.
Çok kalabalık.
Barış yakında adam var.
Nerede abi?
Ona göre dikkatli ol.
Abi ya onu vur, bunu vur.
Tamam.
Şunu vur.
Çok kalabalık ya. 5 kişinin içinde kaldık.
Geldim abi. Emre abi kastı. Neredeyiz lan? Aa adam var.
O bizde adam var.
Kaptan.
Kaptan abilerin yanına gidelim.
Halı geldi, halı geldi, halı geldi.
Bas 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 amca, amcaları şeyin yanına bas.
Bura. Bura. Tokyo'ya gel Bura.
Efendim abi.
Adam var.
Amca bas amca.
Adam. Bura buraya gelin Bura.
O. Geldik abi, dibindeyiz. 3. katta galiba.
Tepeye bir tane bomba atıyorum.
Tepede.
Lan bu binada.
Bu ne be abicim ya.
Dışarıda da var ya.
Var var.
Aa, ya senin bu bombalarına ben hastayım bak kaptan. Açık ve net söylüyorum.
Abi bu 2 kişilik mi ya?
Adam var burada.
Vurdum abi onu. Çarpayım abi.
Şurada motor var amca.
Bagiye çarpsana bir.
Arkadan atış var.
Aa, adamlar sıkıyor.
Ha, adamlar sıkıyor.
Tepedeler. Oğaz geldi bize.
Oo, pompalıları var.
Araba geldi, araba geldi.
TS'leri var. Tamam.
Yine kaptan aldı. Yine ben aldım killeri. Çok güzel.
O, çok vurdum kaptan onlara ya.
Sevindim bunu. Abi vallahi iyi vurmuşsun ha.
Ben de bir ES vurdum da bir şey yaramadı.
Emre abi şey bilmiyorum ama sen iyi vurmuşsun Emre abi. Buğra bence yalan söylüyor abi.
Araca biraz önce ilk ben gördüm onu geleni.
Hadi ekip hadi artık yapın şu lootları.
Bunları bir araya toplamak çok zor oluyor. Önümüzde araç gidiyor, önümüzde araç gidiyor.
Bastı.
Bas amca.
Vur, ateş et.
Bize çekin, bize çekin.
Ateş et.
Valla 10 saattir Barış'ı bekliyorum.
Amca ne yap?
Yapmayın. Barış al arabayı git kaldırmaya.
Lan ateş et dedim
Barış
Durmayacaktık
sana oğlum.
al arabayı git kaldırmaya.
amca, ne yaptık? Amca sıktım canları kafalarına vurdum ya.
Barış al arabayı git kaldırmaya.
Tamam tamam tamam.
Ben de sıktım da 4 kişiymiş ya.
Adam
Kaldırmaya gidiyorum ben.
4 kişilermiş.
fantezi yapıyor bize ya.
Kaptan bence bekle kanka. Ay be, ilk defa hayatımda böyle lüks bir araba.
Durmakta hata yaptık orada.
I'm recalling a teammate.
Valla pusu atıyorum da. Gördüm birini.
Kaptan geldim.
Bayacağım çıkarsa orada.
Oğlum bizi de götürseydin ya lan.
Kaptan yön atar mısın biraz?
Sessiz sessiz sessiz.
Ben Tokilere gidiyorum, oradan gelirim amca o zaman.
Sessiz. Bir dakika biraz sessiz olsanız da.
Kaptan yön atacağım mı?
Kanka önümdeler ya.
Watch out!
Geliyorum abi.
O piyasaya giriyoruz.
Soldan açılıyor.
Help!
En duvarın arkasında.
Of of of
Marked a
Oğlum
of of.
location.
yapmayın be abi.
Uğra. Uğra beni kaldırabileceğim.
Efendim abi. Seni mi kaldırabileceğim abi?
Kaldır Barış'ı. Acil kaldır Barış'ı.
Tamam ben kaldıracağım, ben kaldıracağım.
Tamam tamam tamam.
Sakin olun.
Emre abi kaldırıyor beni. Emre abi kaldırıyor.
Buraya gelirsin abi, olmadı loot yaparsın.
I'm recalling a teammate.
Tamam.
Burada bir sürü loot var.
Direkt geliyorum.
Thanks.
Loot yapalım, ondan sonra onları araştıralım.
Hayır Barış direkt yanıma gel Barış.
Tamam bitti bitti.
Kaptanın yanına gideceğiz.
Bitti, kaldır.
Böyle yapıyorum. Kaptanın yanına gidiyorum ben direkt.
Oo, tek başıma yine yargımı dağıttım chat. Yine üçünü de aldım. 3 kill daha eklendi ağzına bize. Buna da bir beğeni gelir.
Abi cam basıyorum, hemen geleceğim.
Çıktım buggy'yle. Tamam arabalar var burada.
Uğra.
Arabalarla gel. Ben bu soldan ateş eden sniper'a bakacağım.
Uğra beni alsana.
Abi yanık araba var, gel.
Bas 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 bas.
Aa bak solumda.
Abi yere çarp.
Gelmesenize yanıma. Yanıma gelmeyin.
Ben burada durdum abi.
Bravo.
Tamam beleş bir kill aldım. Bu adam şuraya sprey atıyormuş bak.
Marked a location.
O tutuyorlar.
DP'li sıkıyor Rozhok Tepe.
Ah. Charlie Thatcher.
Baydım abi.
Marked a location.
Al beni, al beni.
Çok iyisin, neredesin abi?
Geldim.
Kaptanın yanına gidelim çabuk.
Çok açık oynuyor adamlar.
Geldim geldim geldim.
Tamam ya sprey atın siz onlara. Çektiniz değil mi o ikili?
Aynen.
Evet abi benim baydım. Evet. Oha lan.
Adam iyi sprey atıyor, yalan yok.
Oğlum bu ne?
Arabayı
Thank you.
BP 4X atıyor herhalde.
kurtar.
Help!
Nasıl gör?
Şeyde.
Ay bu ne?
Kaldırsana.
Biraz önce öldüğünüz yer var ya oradalar.
Itachi'yi kaldır. Barış ne yapıyorsun orada?
Bende yelek kask yokmuş.
Barış açıkta ne yapıyorsun?
Marked a location.
Amca.
Oh.
Abiler kaldırın gideceğiz.
Adamı göremedim ya kanka.
Geliyorlar adamlar.
Ha, kaldır gelsin gelsin.
Adamı göremedim ya.
Tamam.
Oğlum adam karşıda, sen adamın önüne çıkmışsın açık.
İpi zaten
Halıyla geliyor.
Göremedim göremedim.
sekmiyor, ip gibi sprey atıyorlar ya.
Araba da geliyor arkadaşları.
Thank you.
Kaçalım mı?
Benle oyna. Yo gel vuracağız gel. Canı yok, al onu. Vur onu. Beraber oynayın beyler.
Tamam al beni Emre abi, al beni Emre abi, al beni.
Bir dakika.
Tamam uzakta arkadaşları var. Kimse göstermesin kendini. Beyler kit basın.
Abi bence gidelim. Yerimiz çok
Emre abi
Ben de
kötü.
düşüyor. Emre abi düşüyor.
bayılacağım.
Emre abi düşüyor.
Thank you.
Emre abi.
Help!
Emre abi kaldır.
Yok mu?
Kaldır Emre abi.
İkiniz gidin kaptanla, oyalanmayın.
Arabaya atlayalım gidelim.
Bir kişi burada kalsın.
Geliyor adamım.
Alana düşeriz.
Geldiler.
Araba geldi.
Thank you.
Yani bir.
Alana düşeriz. Oyalanmayın, alana düşeriz.
Evet bir tane düştü.
Altımızda. Rushladım. Tamam öldü.
Tamam. Kaldır.
Araca binin, araca binin.
Alan yemeyecek, yemeyecek. Rahat olun. Alan yemeyecek.
Araç araç.
Barış satıyor.
Gerçekten mi?
Evet Büşra abla kesinlikle satıyor.
Ne yaptım ya?
Burada. Ulan Barış. Ulan Barış.
Abi gidelim.
Adamlar iki kere düş. Abi acele etmesenize, şu lootlarınızı yapın.
Kanka ben ne yaptım?
Sıkıntı yok. Alan yemeyecek. Alan yemeyecekti.
Hadi gelin.
Öyle diyorsan öyledir abi.
Bu adamlar nerede? Oy çok kastı. Aa şuradalar.
Watch out!
Beyler adamları size getireceğim. Durumunuz iyi mi? Aa bana geliyorlar.
Durumumuz iyi abi, basın.
Emre abi
Marked a
Şurada
burada mı?
location.
gelmiyorlar. Tamam
Dur abi burada.
Marked a location.
gelmediler.
Dur abi burada.
Marked
Bunlar dolaşıyor he.
Hangardalar.
a location.
Bunlar dolaşıyor. Beyler adamlar evlerde.
Bak
Şurada.
Watch out!
hangarda mı?
Aynen 4 kişi.
Kastı kastı.
Oo, ne oluyor lan?
Yanaşın siz de buraya.
Buğra.
Siz ne orada durdunuz?
Emre abi.
Çok çok açık durmuşsunuz.
Arkandayım Barış abi.
Bak bizi biliyor mu bunlar?
Hallediyoruz. Adamlar bizi görmüyor abi, açıları yok.
Bakıyor. Bizi biliyorlar galiba.
Neredeler?
Şu evlerde.
Watch out!
Sizi biliyorlar ama. Abi oradan gitmeyin.
Tamam.
Çok açık. Barış geri gel.
Görmüyorlar abi. Barış abi oradan gitme harbiden abi.
Kanka beni buradan göremez.
Görmüyorlar ama görürlerse sıkıntı.
Beni göremez.
Tamam, ben dikkatlerini dağıtırım şimdi.
Beni göremez şu an.
Bizi biliyorlar zaten ya.
Buğra gel. Buğra gel gel. Aslan Buğra gel Buğra.
Abi aşağıdan gitme Barış abi. Ayrı abi, kaldıramayız bak oradan seni.
Barış gitme oradan.
Dön dön gel abi.
Barış satma lan.
Tamam tamam buradayım.
Gel abi. Adamların tam açısı. Heh, aynen abi tamam.
Tamam.
Alan şurada. Şuraya doğru gidelim beyler.
Watch out!
Dur, drop'un orada iki kişi var.
Gelsin bir kişi benimle.
Araba geldi.
Emre abi öldüreceksin kendini.
Amca amca.
Emre abi adamlar evde.
Abi 2 SS'i var ya.
Arkalarına geçiyorum.
Bu kim ya? Beni nasıl vuruyor ya? AVM'si varmış.
Bir dakika amca.
Allah kahretsin ya.
Kal orada, geleceğim amca.
Su atacağım.
Tamam amca.
Aa,
Emre abi.
Geldim.
ben bayacağım.
Öcünü alacağım.
Amca buradan görüyor beni, görüyor.
Emre abi öcünü aldım.
Buradadır, burada ya.
Oha burada burada.
Watch out!
Evin içinde evin içinde. Bir şey aldım.
Amca hızlı kaldıracağım seni, hemen yer değiştir.
Hadi bakalım 3'e 3'sünüz.
Kaptan abiye yanına gidiyorum ben.
Kaptan. Wow, kaptan yine şovunu yaptı.
<laughs>
Ne yaptın lan?
Bitirdim abi.
Aldım.
<laughs>
Buna bile like gelir chat. <laughs> Harbiden. Bir oynamışım var ya. <laughs> Güzel, güzel. <laughs>
Ay kaptan.
Helal lan demiş. Büşra abla ama nasıl oynuyorum bugün? <laughs> Bugün ellerim yanıyor ya. Bir maç daha çıktı arkadaşlar.